Arada arkadaşlar yorumlarda çok görüyorum. Ramazan'dan önce şöyle güzel bir kız tavlama taktiği gelsin. Kuruduk, eridik, bittik, mahvolduk. Ee, kız bulamıyoruz, sevgili yapamıyoruz gibi yorumlar çok gördüm. O yüzden gene e, sizi yalnız bırakmadım, bir taktikle geldim. İlk önce şu taraftan bir oduncu bırakalım. Şimdi arkadaşlar kızlar böyle ilgi görmeye bayılırlar. İlgi hastası olurlar genelde. Örnek veriyorum, günaydın yazarken böyle bile böyle e, günaydını kısa mesaj olarak değil de uzatarak yazmanız mesela. Günaydının son harfi N. Böyle N harfini çok uzatmanız bile kızları böyle çok mutlu eder. O yüzden işte böyle günaydın, nasılsın, hal hatır soracaksın falan mesela. İşte hastaysa iyileştin mi, ne ettin falan diyeceksin. E, bu tarz şeylerden kızlar çok hoşlanırlar. İşte gece vakti mesela uyudun mu yazacaksın. O uyudun mu yazacağınız mesela şeyi ben Instagram'dan bulduğum postlardan birini koyarım. Nasıl yazacağınız hakkında. Onları kızlara gönderirseniz kızlar size bayılırlar. Aradığım erkeği buldum diyebilirler. Demeyebilirler. O size kalmış tamamen. Şöyle bir oklar bırakalım. Bu taraftan sağlam bir hasar herhalde vuramayacağız. Cehennem ejderhası bir vur bakayım. Fena değil, kabul